Merhaba canlar. Yüreğime hoş geldiniz, yüreğinize hoş geldim. Bugün şifacı, iyi ruhumuzu, şifacı ruhumuzu bedenimize çağıracağız. Bugün şifacı ruh, iyi ruh meditasyonunu yapacağız. Şifacı ruh ne demektir? İyi ruh ne demektir? Birçok insana şifacı ruh dediğimizde, "Aa, ben insanları şifalandıramam ki, bu nedir, olmaz" diye hemen blokajı koyuyoruz. Aslında hepimiz bir şifacı ruh olarak doğduk. Hepimiz aslında iyi bir ruhuz. Yaşamdaki o sert etkilerden dolayı şifacı, iyi ruh olmayı bıraktık. Öfkeli, kızgın, hayatta hep mücadele veren, hep ağlayan kurban rolünde ilerlemeye başladık. Oysa ki artık bizler iyi ruhumuzu hatırlamalıyız. Bizler şifacı ruhumuzu hatırlamalıyız. Yaşamımıza artık şifacı ruhumuzu davet etmeliyiz. Nasıl mı? Bunun için yapmanız gereken önce bir bardak su içmeniz. Eğer varsa evinizde roza kuars, o kalbe inen, sevgiyi bize hatırlatan, aşkı hatırlatan roza kuarsınızı yanınıza alın. Başucunuzda ya da oturduğunuz o koltuğun işte kenarında durabilir. Avucunuzun ortasına selenit taşınızı alın. Selenit beyaz melek demektir. Melek, ruhunuza inen o yumuşacık, ipeksi dokunuşuyla şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu ortaya çıkaracaktır. Elinize selenit taşını alın, suyunuzu daha önceden için ve derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Bunu 3 defa yapın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Ve Yaradanım, her şeyi yaradan Yaradanım, var eden Yaradanım. Ben bugün zihnim, bedenimin ve ruhumun şifası için, kendim için şifacı ruhumu, iyi ruhumu bedenime davet ediyorum. Yaradanım, senin izin verdiğin kadar, senin rızan olduğu kadar ben bugün şifacı ruhumu, iyi ruhumu bedenime, yüreğime davet ediyorum. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şifacı ruhunuza, iyi ruhunuza bu şekilde lütfen Bu söylediğim kelimelerle lütfen niyet edin. Ve niyet ettikten sonra da tüm yüreğinizle, o kulağınızla beni duyun. Beni yüreğinizde, benim sesimi yüreğinizde hissedin. Şifacı ruhunuz hoş geldi diyorum. Derin nefes alın. Nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu tepe çakranıza getirin. Tepe çakranız, taç çakranıza şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu davet edin. Zihninizin berraklaştığını hissedin. Zihninizin berraklaştığını hissedin ve nefes verin. Derin nefes alın ve şifacı ruhunuzun, iyi ruhunuzun tepe çakrasında olduğunu imgeleyin. Hayal edin. Şifacı ruhunuzun, iyi ruhunuzun tepe çakrasında olduğunu imgeleyin. Tepe çakrasına nur gibi bembeyaz, Yaradanımın bembeyaz ışığını koyun. Ve deyin ki, ben bir su damlasından oluştum. Ben mucizenin kendisiyim. Elle tutulmayan, gözle görülmeyen nefes alıp veriyorum. Ben mucizelerin içindeyim. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu tepe çakranızda hissedin. Zihninizin berraklaştığını hissedin. Siz şifacı ruhunuzla artık vesveselerden kurtulduğunuzu hayal edin. Derin nefes alın verin. Derin nefes alın verin. Şifacı ruhunuzun üçüncü göze getirin. Alın ortasındaki üçüncü göze şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu alın ortasına getirin ve dengeye gelmeyi seçin. Dengeye gelmeyi seçin. Sevdiklerinizin, sizlerin güvende olduğunuzu hayal edin. İmgeleyin, onaylayın ve kabul edin ve nefes verin. Derin nefes alın, nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu kulaklarınıza getirin.
Kulaklarınıza getirin. Rabbimin izin verdiği kadarını duyabilmeyi, duyduklarınızın üstesinden gelebilmeyi seçin. Bugüne kadar kulaklarınızda oluşan tüm rahatsızlıkların şifalandığını imgeleyin. Hayal edin. Şifacı ruhunuzla bugünden itibaren duyduklarınızın üstesinden gelebilmeyi seçin, onaylayın ve nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu gözlerinize getirin. O bugüne kadar acı çektiğiniz, gördüklerinizden dolayı acı çektiğiniz, kendinizi görmeye kapattığınız gözlerinize getirin. Ve niyet edin. Bugün ve bugünden itibaren Rabbimin izin verdiği kadarını görmeyi, görebilmeyi ve gördüklerinizin üstesinden gelebilmeyi seçin. Onaylayın ve nefes verin ve şifacı ruhunuza teşekkür edin. Derin nefes alın, verin. Şifacı ruhunuzu ağzınıza getirin. Şifacı ruhunuzu ağzınıza getirin. Rabbimin izin verdiği kadarını konuşabilmeyi, tatlı kelimelerin ağzınızdan çıktığını seçin. Onaylayın. Nefes verin. Onaylayın ve nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. O dilinizden çıkan, ağzınızdan çıkan her bir kelimenin sevgi olduğunu, umut olduğunu, huzur olduğunu hayal edin. İmgeleyin ve nefes verin. Derin bir nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu boğazınıza getirin. Boğaz çakranıza getirin. Özgürce, sakince hayır diyebilmeyi seçin. Özgürce, sakince nefes alıp vermeyi seçin. Onaylayın ve nefes verin. Özgürce ve sakince hayır diyebilirim. Deyin, onaylayın ve nefes verin. Derin nefes alın ve şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu kalbinize getirin. Kalbinizdeki tüm kırgınlıkları, tüm kızgınlıkları, tüm kişileri, olayları, bugüne kadar sizi üzen, sizi kıran tüm olay ve insanları kalbinizden özgür bırakın.
Kalbimden özgür bırakıyorum. Kalbimde sadece sevgiyi hissetmeyi seçiyorum. Kalbinize sevgiyi yerleştirin ve onaylayın. Şifacı ruhunuza, iyi ruhunuza teşekkür edin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu kalbinizin tam ortasına koyun ve nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu göbeğin iki parmak üstüne getirin. Solar plexus çakrasına koyun. Derin nefes alın ve nefes verin. Geçmiş korkularınızı, gelecek kaygılarınızı yaşandı ve bitti diyerek özgür bırakın ve huzuru onaylayın. Derin bir nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu sevgiyle, geçmişi, geleceği sevgiyle onaylayın, özgür bırakın ve nefes verin. Derin bir nefes alın, nefes verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu göbeğin iki parmak alt kısmına getirin. Sakral çakraya getirin. Yaşamınızdaki bugüne kadar oluşan mutsuzluğu ve bereketsizliği oluşturan tüm blokajları özgür bırakın. Derin bir nefes alın ve verin. Şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuzu sakral çakranıza koyun. Bugünden itibaren, bugün ve bu andan itibaren sınırsız bereketi ve mutluluğu yaşamınızda, hanenizde olduğunu hissedin. İmgeleyin, onaylayın ve nefes verin. Derin bir nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzu kök çakranıza alın. Derin nefes alın ve nefes verin. Hak ettiğiniz, istediğiniz sevginin bugün ve bugünden itibaren yaşamınızda olduğunu hissedin. Sevdiğinizi gösterebilmeyi, sevildiğinizi hissedebilmeyi onaylayın. Siz şifacı ruhunuzu, iyi ruhunuza şükredin, teşekkür edin.
Ve bugün ve bugünden itibaren sevgiyi tüm hücrelerinizde hissedin, hayal edin, imgeleyin ve nefes verin. Derin nefes alın ve nefes verin. Şifacı ruhunuzun bugün ve bugünden itibaren zihin, beden ve ruhunuzdan hanenize, hanenizden bulunduğunuz şehre, şehrinizden ülkenize, ülkenizden dünyaya, dünyadan evrene, yemyeşil, bembeyaz, nurlu ışığın yayıldığını her bir zerrenin, kainattaki her bir zerrenin hücrelerinizden çıkarak şifalandığını hissedin. Toprak ananın uyandığını, bitkilerin açtığını, gökyüzünün uyandığını, bulutların, o bembeyaz bulutların masmavi gökyüzünde ışıldadığını imgeleyin. Güneşin doğduğunu, zihnin, bedeninizin ve ruhunuzun şifalandığını, her bir insanın, her bir zerrenin şifalandığını hayal edin. İmgeleyin, hissedin. Derin nefes alın ve nefes verin. Bugünden itibaren şifacı ruhunuzla, iyi ruhunuzla tüm kapıların size kolaylıkla açıldığını hayal edin. Ve Yaradanım, her şeyi yaratan Yaradanım, var eden Yaradanım, sana sonsuz şükürler olsun. Sana sonsuz şükürler olsun. Ve ruhunuza sarılın. İyi ruhunuza sarılın. Kendinize teşekkür edin. Yaradan'a şükredin. Derin nefes alın ve nefes verin. Ve daha sonra kendinizi hazır hissettiğinizde şifacı ruhunuzla, iyi ruhunuzla bu dünyaya sevgiyle gözlerinizi açın. Yavaş yavaş tüm hücrelerinizde şifacı ruhu hissederek, sevgiyi hissederek, dünyanın şifalandığını hayal ederek gözlerinizi açın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet canlar, şifacı ruhunuz hoş geldi.
Bugünden itibaren nereniz ağrırsa, kalbiniz ağrırsa, mideniz ağrırsa sadece selenit taşını elinize alın, şifacı ruhunuzu çağırın ve ağrılarınızın şifalandığını imgeleyin ve hayal edin. Şifacı ruhunuz hoş geldi. İyi ruhunuz yüreğinize hoş geldi. Bugünden itibaren YouTube kanalıma abone olup tüm bildirimlerin ışığına basabilirsiniz. Evet, sizin için varım, sizin için varız tüm ekibimle. Sizi seviyorum, sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. Yüreğime hoş geldiniz.